Artık Başkent Üniversitesi'nin zincirine bir yenisi ilave oluyor.
Ayaktan Tedavi Merkezi ile onkoloji ve hematoloji hastalarına ayrıcalıklı tedavi hizmeti. Meme Sağlığı Merkezi'nde son teknoloji donanımlarla bütüncül tedavi, jine onkoloji, perinatoloji ve tüp bebek merkezi ile kadın sağlığını tüm yönleriyle ele alıyoruz. Yüksek kapasiteli diyaliz merkezimizle tedavi imkanı. Diş sağlığıyla gülümsemenizi önemsiyoruz. Yeni doğan uzmanları ve deneyimli hemşirelerle yoğun bakım hizmeti. Robotik rehabilitasyonla her adımda yanınızdayız. Çocuk nöroloji, nefroloji ve onkoloji bölümleriyle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'ya tam destek sağlıyoruz. Check-up programlarımızla eksiksiz sağlık taraması sunuyoruz. Kardiyak BT ile 3 saniyede kalbinizi görüntülüyoruz. 3422 böbrek nakli, 724 karaciğer nakli, 376 kornea nakli, 148 kalp nakli, 1372 kemik iliği nakli ile başarılara imza attık ve atmaya devam ediyoruz. Başkent Hastaneleri. Bilim bizde toplanır, bizden yayılır.